Tören birliklerinin denetlenmesi ve halkın bayramının kutlanması, Erhürman'ın konuşmaları tören geçti.
Bağımsızlığımızın simgesi olan bayraklarımızı size takdim etmekten şeref duyarız.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun kırk ikinci yıl dönümünde hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kıbrıs Türk halkının bu adadaki varlığını, kimliğini ve haklarını koruma mücadelesi on yıllardır aralıksız biçimde devam etmektedir.
Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı ve Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'nın kahraman Tugay ve alay sancakları ile birlikte okulların bayrak ve flamaları tören alanına girmektedir.
Düşmanı durdurdular. Vatan namustur. Vatan şereftir. Vatan koru.
Atatürk Öğretmen Akademisi öğrencileri tören alanına girmiştir.
Öğretmenler. Komandoyum. Oğuz neslinin soyun. Yeryüzünü titreten Fatih. Bize yardılar. Örnek aldık sizleri.